1974.
Duyulmuyor. Haç dikilmiş minbere. Kafir Yunan bayrak asmış camilere, her yere. Öyleyse gel kardeşim, hep verelim el ele. Patlatalım bombaları, çanlar sussun her yerde. Çanlar sustu ve fakat binlerce yılın yabancısı bir ses değdi minarelere. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Polistir babam, Cumhuriyetin bir kuludur. Bense anlamış değilim böyle maceralardan. Ne Godiva geçer yoldan, ne bir kimse kör olur. Yalnız coşkunluğu karşısında içlendiğim şadırvan, nüfus cüzdanımda tuhaf ekmek damgası durur. Benim işim bulutlar arşınlamak gün boyu. Etin ıslak tadına doğru yavaş yavaş uyanmak. Çocuk kemiklerinden yelkenler yapıp, hırsız cenazelerine bine bine, temiz döşeklerin ürpertisinden çeşme, korkak dualarından cibinlikler kurarak, dokunduğum banknotlardan tiksinmeyi itiraz, nakışsız yaşamakları silahlanmak sanarak çıkardım boğaza tıkanan lokmanın hartasını. Çıkınımda güneşler halka dağıtmak için, halkı suvarmak için saçlarımda bin ırmak. Ihtırdım caddeleri, meğer ki mezarlarmış. Hazırmış zaten duvar, sıkılmış bir yumruğa. Fly Pan Am, drink Coca-Cola.
Tutun ve yüzleştirin hayatları. Biri kör batakların çırpınışında kutsal, biri serkeş ama oldukça da haklı. Ölümler, ölümlere ulanmakta ustadır. Hayatsa bir başka hayata karşı. Orada aşk ve çocuk birbirine katışmaz. Nasıl katışmıyorsa başaklara Ağustos sıcağı. Kendi tehlikesi peşinden gider insan. Putların dahi damarından aktığı güne kadar sürdürür yorucu kovalamayı. Hanidir görklü dünya, dünyalar içre doğan? Nerede, hangi yöremizde zihnin tunç surlardan berkitilmiş ülkesi? Ağzı bayat suyla çalkanmış çocuğa rahim olan parti broşürleri yoksa kafiyeler mi? Hangi cisimdir açıkça bilmek isterim takvim yapraklarının arasını dolduran? Nedir o katı şey ki gücü gönlün dağdağısını durultacak? Hayat dört şeyle kaimdir derdi babam. Su ve ateş ve toprak ve rüzgar. Ona kendimi sonradan ben ekledim. Pişirilmiş çamurun zifiri korkusunu, ham yüreğin pütürlerini geçtim. Gövdemi alemlere zerk ederek var oldum kayrasıyla var edenin eşrefi mahlukat nedir bildim.